Edirne'den herkese günaydın. Biz anneciğimle kahvaltımızı ettik. Şimdi sıra güvercinlere geldi. Bunların da ekmeklerini burada yumurta doğradık. Gelsinler yesinler bakalım. Bizi bekliyorlar bak. Teli kapatalım. Sinekler girmesin. Heh, bak başladılar gelmeye. Oo, kargalar da anne.
Evet.
Oh oh oh.
İyi olacaklar şimdi oraya.
Oo, kargalar hepsi.
Aç hayvanlar ya.
Bak bak. Domates yerler mi acaba? <laughs> Orada domates salata da var gelenlerden.
He.
Bak. Onlar da yapsın kahvaltısını. Burada aslında yumurta var bak, görmeyle. Annem yumurtayı yemedi, öylece onlara koydu.
Kargalar gelemiyor güvercinler.
Hayret, aslında
Sokmuyorlar.
kargalar onları korkutur ama benden korkuyorlar. Bak. Böyle durayım kenarda. Ha bak karga geldi.
Ya sadece kargalar ya güvercinler.
Bak bak kargalar geldi şimdi anne. He. Bu tarafa gelseler burada daha güzel yumurtalar var. Oh oh oh. Hepsi nasipleniyor. Biz de sabah kahvaltımızı yaptık, saat 7'de kahvaltı. Bu kenara niye gelmediler ki? Ben buradayım diye mi acaba? Buraya geçeyim bakayım. Orada ekmekler var da. Köşede. Şöyle durayım. Camlar da bayağı bir batık.
Yediler.
Gele.
Çok az bir şey kaldı anne. Bak tekrar gaza geldi bak. Daha var biraz. Ben buradayım diye herhalde fazla şey yapalım. Oho, daha yumurtalar burada. Yumurta yemeyeyim yoksa anne bunlar?
He.
Yumurtanın beyazları hep burada da.
Yememişler.
Ne bileyim ben.
Allah Allah.
Dur bakalım yiyecekler mi? Daha gelirler. Çok sivrisinek var.
Çek çek.
Kapatalım. Uzakta durayım bakayım. Onlar ben oradayım diye herhalde. Bugün son videom bu artık. Herhalde. Eve gittiğim zaman paylaşırım. Yine aşım yapmışık internete. Bu videoyu evde paylaşırım. Yesinler. Sularını doldurayım senin anne.
Doldu.
Günün ilk kahvesi ve Edirne'de son kahveler. Kahvelerimi yaptım. Anneciğime de çay yaptım. Kardeşimle birlikte biz de kahvelerimizi içeceğiz. Ben bu gece yolcu. Kardeşim kalacak annemin yanında. Allah'ın izniyle de annemi pazartesi günü taburcu edecekler. Eve çıkacağız. Hava durumuna göre bakacağız. Hava iyi olursa köye, hava kötü olursa Burgaz'a gideceğiz yani.
Burgaz'a.
Onun için bir şey diyemeyeceğiz şimdi. Mislerimizi içelim soğutmadan. Daha sonra videonun devamı artık evde olur herhalde büyük bir ihtimalle. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Yolculuk başlasın. Ben hazırlandım. Eve doğru çekiliyorum. Kahvemin de sonuna geldim.
Lüleburgaz'a yolcu kalmasın. Son kahvemi herhalde bugünün son kahvesini evime giderim. Evimde içerim. Hastane dönüşü evime geldim. Tabii ilk işim ne oldu? Çayımı ocağa koymak oldu. Ve en kolay yemek ne? Menemen. Böyle güzelce bir menemen yapalım. Çayımızı demleyelim. Misler gibi eşim, çocuğum akşam yemeği yesin bakalım. Eşime soruyorum nasıl diyorum. Ben yokken ev, sen yokken ev ölü bir ev diyor bana. Şöyle koyalım. Kadın olmadı mı işte. Kahve içecektim, vazgeçtim. Yemeği hazırlayıp bir an önce yensin. Biberlerimi doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum, kavuruyorum. Domateslerimi de rendeledim. Bol bol acılı bir menemen oluyor. Biberlerim kavruldu. Domatesini veriyorum. Domatesleri rendeledim. Daha güzel oluyor rendelendiği zaman. Niye kabuklarını soyuyorum, doğruyorum ama rende eşimin daha hoşuna gidiyor böyle rendelenmiş domatesden yaptığım zaman. Menemenim güzel güzel pişiyor. Domates sosu biraz çeksin kendine. Yumurtasını vereceğim menemen. Tabii burada da yumurtamız var. Yumurtalarımızı da çırpalım. Şöyle bir bakıyorum suyu ne kadar çekti. Çok da çekmesin. Çok da kuru kalmasın yani. Banmalık olsun menemen. Menemenim domates sosuyla da kaynadı. Yumurtasını veriyorum. Şimdi renk cümbüş. Kırmızı, yeşil, sarı. Bir karıştırıyoruz. Gel de yeme dediklerinden. Menemenim oldu. Daha fazla pişirmeyelim. Banmalı kıvamında bırakalım. Yumurtası da pişti. Ocağı kapatıyorum. Servisini yapıyorum menemen.
Menemenim oldu. Misler gibi. Acılı, enfes lezzetli. Yanına da tabii ki cacığımı yaptım. Mis mis. Şöyle eşimle birlikte akşam yemeği. Ancak bu kadar oldu hastane dönüşü. Bir de çayımı demledim yemekten sonra. Ne diyoruz her zamanki gibi? Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yapıyorsanız size de afiyet olsun. Işığa bastık, ekran karardı. Size de afiyet olsun. Menemen yendi. O kadar da güzel olmuş ki anlatamam. Acılı acılı mis gibi. Şimdi de çayımı koyuyorum. Eşimle güzel bir de çayımızı içelim. Oh harika. Benzer mi sana demlik çay? Poşet çaya bak, şuraya bak. Şu çaya bakın, kristal gibi olmuş. Şu güzellik içilmez mi? Mis gibi de içilir. Ama ben fazla soğutmak istemiyorum. Çayımı içiyorum. Burada da videomu kapatıyorum. Yapıyorsanız size de afiyet olsun diyorum. Eşimle güzel bir çay keyfi yapıyoruz.